Merhaba arkadaşlar, ben Evren Akyüz ve bugün sizinle terk edilmiş dükkanları geziyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, terk edilmiş ıssız yerleri gezmeyi çok seviyoruz. Oradan değerli eşyaları alıp hepsini size gösteriyoruz. Geçen bölümde kasa bulmuştuk, açamadık. Onu tekrardan denedik, yine açamadık. Ama yine deneyeceğiz. Şimdi burada bir terk edilmiş dükkanlar var yan yana. Orayı bize söylediler. Buraya geldik, özellikle uzun bir yol, araba sürdük. Şimdi ekiple buraya gireceğiz. Buradaki dükkanlarda neler var neler yok hep birlikte inceleyeceğiz. Biz de bilmiyoruz, buraya yabancıyız. Gelin birlikte bakalım. Arkadaşlar, kameramanımız Emre. Yanımda Mustafa var. Bu tarafta da Samet. Dört kişi giriyoruz. Bomboş.
Bomboş lan.
Oğlum burada takılırız lan. Arkadaşlar şöyle bomboş bir dükkan var kocaman. Oğlum burada var ya tinerciler falan çıkar ama.
Adamsın Quaresma.
Denesene bir kere.
Öbür tarafta da vardı.
Bence boştur.
Ha, boştan sıkmışlar baksana. Oğlum orada da iki tane var.
Çıkalım.
İçinde hiçbir şey yok.
Dur lan, dikkat et, çok her yerde örümcek şeysi.
Örümcek ağ var. Bro kafanın üstünde.
Kafanın üstü... Benim üstümde mi? Ay aman.
Arkadaşlar bu eski bir kolon. Demek ki eski kolonlar böyleymiş. Vay amına. Beyler burayı gezdikten sonra bence şu ev var diye gir işte, oraya girelim.
Aynen.
Burada hiçbir şey. Şu cam ne lan? Kasa burada mıydı lan?
Kasa burada diyorlar.
Uygulamadan baktık. Burada bir tane kasa olduğu gösteriyor. Oraya fotoğrafları atıyorlar. O kasayı bulursak açmayı deneyeceğiz sizin için. Burada altlarda ne var lan? Hiçbir şey yok. Lan şuralarda bir mark çıksa. Burada şöyle bir eski soba var arkadaşlar. Ampul mü var orada?
Aynen. Boş.
Lan Musti şunu al kafanı. Lan anasını avradını. Şöyle bir soba var arkadaşlar. Çok pis, değmek istemiyorum. Bu ne lan?
Kağıt kesmek için galiba ya.
Aynen, herhalde kart kesmek için.
Orada ampul var, taksak çalışır mı oraya? Ama ufak ya.
Çalışmaz galiba. Bak sağlam falan.
Eee, ampul reklamını da yaptık burada. Şimdi benim kafaya düşer.
Çekek mi lan? Tekmelesene lan bir kere.
Şunu mu?
Aynen.
Oğlum düşerse görürsün ama. Kaçın siz artık. Alex Pereira.
Wie Prohaska das wegsteckt oh, oder ob es wegsteckt. Das, das ist das Ende. Das
Arkadaşlar çok ağ var, dikkat edin. Moruk burada bir yer var, bir yere gidiyor ama kapalı. Emre şu duvara gelsene. Bu niye böyle? Boya mı bu?
Boyamışlar.
Şöyle eski tuğlalar var arkadaşlar. Çok değişik. Kapı zannettim o. Emre dikkat et, eğil ister. Buraları gezmedik mi?
Yok.
Diğer gezdiğimiz yerleri bomboş ama yan tarafta başka dükkanlar var. Ev de var. Oraya da girebilirsek oraya da gireceğiz. Orada biraz daha iyi. Şöyle bir şey var. Hediyelik eşya. Böyle bir şey var. Julio Caesar'ın tacı.
Of every reprobate fool.
Işık yanıyor mu?
Biraz bakayım. Ha? Geliyoruz. Emre gel lan, kasa var vallahi.
Dur dur.
Kanka şunu bir tutsana sen. Arkadaşlar bu kasa o kasa herhalde. Şi, e, biz bir app'ten geliyoruz buraya, uygulamadan. O uygulamada böyle yerlere girenler fotoğraflarını koyuyor ama açamadık falan yazmışlar kasa için. Şimdi de biz deneyeceğiz bakalım. Şifre var lan üstünde. Gel kanka şöyle göster. Şöyle bir düzeneği var arkadaşlar. Ağır mı lan bu? Dur kanka. Aa, kaç kilo lan bu? Şimdi arkadaşlar bunu açmayı deneyeceğiz. Mustafa bu işlerden anlıyor. Bakalım açabilecek mi? Mustafa bak bakayım.
Biraz kodu bulmaya çalışıyorum yani bir. Lan gülme lan, duyamıyorum.
Geliyor mu ses?
Geliyor da bir dakika bir deneyeyim. Açılmıyor lan bu. Bir dakika.
Mustafa bu işin piçi. Aha!
Dur lan dur dur dur.
As hiçbir şey yok lan içinde.
Boşaltmışlar. Aşağıda kart var.
Şu not var lan, not ne baksana bir.
Ters tutuyorsun herhalde. <laughs> Bu da okumayı bilmiyor.
<laughs> Ya burada bir şey yazmıyor ki.
Sen dursana lan. Şeyin kodu yazıyor.
Burada da bir şey yazıyor, ona bak diyor.
sıfır bir sıfır iki altmış dokuz.
Ama kod niçin yazıyor lan?
Arkadaşlar, Mustafa kasayı açtı. Bu kasanın burada olduğunu biliyorduk. Yani burada olduğunu biliyorduk ama burada olduğunu bilmiyorduk. Çünkü uygulamaya yazmışlar burada bir kasa olduğunu. Ama içi bomboş. Şöyle eğdir Emre istersen. Hiçbir şey yok arkadaşlar içinde gördüğünüz gibi. Ee, bizden önce gelenler bunu açmış. İçinde bir şey varsa boşaltmışlar büyük ihtimalle. Arkadaşlar burayı gezdik. O söylenen kasayı da bulduk. Açtık kasayı. İçinde hiçbir şey çıkmadı. Ee, şimdi ekiple yan tarafta bir tane ev vardı. Kapısı açık diye gördük. Eğer açıksa gerçekten doğru gördüysek oraya girmeye çalışacağız. Evin içini göstereceğiz size ne var ne yok.
Ölürsek de kime kalmış?
Şimdi oraya gidiyoruz. Bunlar ne lan?
Şuraya atsana lan bu.
Hiç giremezsin ki, şey var. Depo gibi. Şöyle su deposu gibi bir şeyler var. Burada da bir şey yok.
Çok şey kokuyor lan. Mazot kokuyor.
Şöyle fazla ses çıkarmayalım. Işıkları da minimuma indiriyorum burada. Bunlar ne lan? Arkadaşlar ev burası. Buraya gireceğiz şimdi. Eve girmeden önce size şunu söyleyeyim. Söylemek istediğim şey şuydu. Bazı videolarda söyledim. Şöyle bak Emre, çeker misin? Bu duvarlar o kadar eski ki kim bilir kaç senesinde yapıldı. Buradaki evler hep genelde eski ama sonradan restore ediyorlar. Üstlerine işte sıvı alçı falan çekiyorlar. Sonra tekrar kullanılıyor. Tuğlanın eskiliğinden anlayabiliyorsunuz evin ne kadar eskiden yapıldığını. Hatta arkadaşlar ileride Nördlingen var. Ee, Almanya'nın en ünlü yerlerinden birisi. Hiçbir şekilde dizaynına dokunulmamış. Oradaki evlerin çoğu da bin sekiz yüzlerden, bin yedi yüzlerden falan kalma. Yani hep eski evler, üstüne sıva çekiyorlar. Aynı renk devam. Alaçatı'yı düşünün o şekil. O yüzden buradaki evler genelde hep böyle eski oluyor. Pekala. Bak kamera varmış, sökmüşler kanka.
Bewegungsmelder lan.
Oğlum buraya girerken harbiden ürperdim lan. Çüş. Oğlum yepyeni lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yepyeni bir jacuzzi var evin içinde. Şurada çekmeceler var ama boş. Şu tarafta ne var kanka? Gördüğünüz gibi mutfak eşyaları duruyor. Çamaşır makinesi, fırın, buzdolabı. Buzdolabı durmuyor. <laughs> Bu ne kanka?
Çöp lan çöp. Adam içine çöpünü atmış.
Aa nein, Vitamin oğlum çok mu çöp mü o?
Çöp bence ya.
Çöp değil dolu.
İçine...
Dolu lan dolu.
Bu da dolu.
Ha yok dolu değil.
Kanka dolu, bu da dolu. Bu da dolu.
Das war das war näherste.
Evet.
Bunlar dediğim gibi pirinç pirinç kanka. Musti gel. Şöyle bir tablo var arkadaşlar. Benim için hiçbir şey anlam ifade etmiyor ama yapan için bir şeyler anlam ifade ediyor olabilir. Şöyle bir bir tane daha tablo. Burada yaşayan sanat zevkiymiş. Burada da bir tane cin Ali çizmiş. Cin kadın. <laughs> Şöyle eski bir masa var arkadaşlar. Şu ne kanka? Ketçap mı?
Ketçap.
Dolu mu? Full. Emre, ketçap full.
Oğlum atlayacak üstüme.
İyi kötü lan.
Evet arkadaşlar, bu içerikleri YouTube'a atıyoruz ama siz kötü örnek olmaz. Bu ketçap bu arada çok pahalı bir ketçap arkadaşlar.
İçeride lazım olur lan götür.
Ah.
Çay için bro. Çaydan, çaydanlık değil mi?
Orada bir şey var mı Samet?
Yok burada bir şey.
Şöyle bir soba var arkadaşlar. Burada bir bok yok. Şu, şu ne Emre? Şu.
Bu da şey için.
Ço çobanın şeyi lan.
Çobanın şeysi.
İşi.
Baksana kanka burada devam gidiyor.
Burası second hand bro. Fleischerei nerede?
Musti ayı çeksene Musti.
Fleischerei bak şurada.
Ay çok güzel arkadaşlar. Şimdi üst katları gezeceğiz. Gel kanka. Bu ne lan? Her yerde küvet var ama.
Hab ich mich erschrocken.
Arkadaşlar bu Almanların evlerinde küvet ve jacuzzi kültürü o kadar çok var ki. Mesela burada evlerin yüzde yetmişinde falan küvet vardır. Değil mi? Bizimkinde var.
Vardır.
<laughs>
Bizimkisinde yok.
Bizimkisinde yok diyen arkadaşın altında üç tane araba var. Evi de Heidenheim'in manzarasına bakıyor.
Vay. My bro ya.
İlk şuraları gezelim. Arkadaşlar bak sistemi görüyor musunuz? Al Almanya'daki evlerin sistemi. Böyle duruyorsun. Ama dolabı diyorum bir çekiyorum. <laughs> Eyvah kapan.
<laughs> Açıl, adam içini sıçıyor, açılmıyor yeri.
Şöyle döndürüyorsun, hop dönmeli dolap oluyor sana. Şöyle gördüğünüz gibi tencereler, suluklar, saklama kapları, bir tane daha fırın. Evler gördüğünüz gibi süper lüks. <laughs> Her yerde fırın, küvet almış başını gidiyor. Oo! Oğlum olaya bak. Arkadaşlar, Karun'un hazinesinin anahtarını bulduk. Zenginiz lan.
Oğlum anahtara bak. Amına askılıkmış lan. Arkadaşlar adamın evinin salonuna baksana. Ne kadar güzel.
Oğlum bir an namazlık sandım lan burayı.
Musti tam senlik sandalye lan, otur şuraya.
Evet.
<laughs> Musti var ya, kamerayı tutmasa buraya yüzde yüz otururdu. Kaç oranı var Mustafa'nın buraya oturmasının? bir on beş falan. Arkadaşlar Mustafa bu sandalyeye oturur bir yirmi oranı canlıdan. Oturmaz dört seksen falan. Kesin oturur. Şöyle bir şömine var arkadaşlar. Şöyle bir yatak var arkadaşlar. Üstünde biraz tepinmişler herhalde. Evet. Karun'un hazinesini bulduk. Musti gel. Musti gel de Allah aşkına ya. <laughs> Emre oradan çekiyor beni.
Bu buranın anahtarı değil ama.
Ya, şimdi uğraş.
Zaten öbür taraftan böyle çıkarız yüzde yüz. Öbür taraftan yukarı çıkıyoruz ya.
Tamam öyle, öyle yaparız o zaman.
Bırak.
Musti gel.
Anam.
Kuruyor pezevenk.
Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Bir tane ev telefonu. Neyse zarar vermeyelim yoksa kıracaktım da. Bomboş odalar. Bir bok yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Diğer tarafta kapı vardı. Burada kapı yok. O arada bir şey daha var.
He, öbür şey connected ne?
Açılmayan yeri mi diyor?
Aynen.
Kilitli ama. Şöyle bir klima bırakmışlar terk ederken.
Artık çalışmıyor kanka.
Artık çalışmıyor. Yaşasın ülkücü gençlik. Ananı
Yaşasın, yaşasın ülkülü gençlik. Ananı sikim Abdullah Hoca, ananızı sikim.
Abdullah Avcı. Ya arkadaşlar adamların evi o kadar saçma ki. Odanın yanında böyle bir lavabo var. Gel. Lavabodan giriyorum. Bir tane daha oda var. Ulan her yerde küvet var, tuvalet var. Ben anlamadım. Burada çatı katı. Dizaynları çok saçma kanka. Böyle ev mi olur? Her yerde tuvalet var, bilmem ne var. Yoldan yürüyorsun, yolun ortasında <laughs> tuvalet var evin içinde ama. Arkadaşlar şimdi alt kata inip kilere gireceğiz. Ondan sonra bu evin yan tarafında bir tane daha ev var müstakil. Oraya da gireceğiz. Gelin.
Türkçesi mi Keller'den?
Kiler. Almanca mı kiler?
He.
Keller.
Kela.
Sen Türkçe mi anlatıyorsun şu an? Ben bilmiyorum.
Ne oğlum, Türkçesi kiler.
Kiler. Kiler.
Bu arada aga Almancadaki çoğu şey Türkçe'de de var ki. Mesela kaput Almanca. Türkler de hep şey diyor, araba kaput.
Şey de çok benziyor ama.
Yani kaput işi bitti demek.
Fransızca.
Aynen.
Fransızca ile Türkçe de çok benziyor birbirine.
Çok var ya, şu an aklıma gelmiyor da onu ben düşünmüştüm bir ara. Almanca çok kelime var Türkçe'de.
Bura mı? Buraymış.
Gel kanka.
Yürü.
Geçin.
Eyvah, burada da yangın tüpü var, Emre görmesin ama.
Bu arada arkadaşlar böyle kapı yapmak zorunlu altlara, çünkü burada şey var, soba değil mi?
Aynen.
Patlama ihtimali olduğu için şöyle kalın kapılar yapmak zorundasınız. Bu e, soba ısıtıcısı bütün apartman şeyi evi ısıtıyor. Şu solda bir tane daha var. Bu su deposu da olabilir.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Bu da mazot tankeri herhalde değil mi?
Olabilir ha.
Aynen.
Bak buradan mazot çekiyor, ısıtıyor. Şimdi yan daireye gidiyoruz. Gel kanka. İşte şöyle bir lavabo var arkadaşlar. Evet, bir kapı mı var lan orada? Burada bir tane koltuk var. Bir şey yok. Şu mutfağa gidelim isterseniz. Evet arkadaşlar, boş. <laughs> Hiçbir şey yok. Bir şey yok ki burada. Bir termos var. Bir kafe içmiş. Bu buzdolabı.
Buzluk.
Burada. Kanka bura ne?
Dur bir, dur bir. Buraya bakalım.
Ne var arkadaşlar?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on beş milyon takipçim var.
Bu bizim ekibin cini. Üç harfli. Hep önden gidiyor. <laughs> Evin garajı. Ben şey zannettim.
Garajda atsana ben şöyle. Açıkmış zaten öyle.
Pekala. Samet açılmıyor mu? Çekmem lazım.
Bak lan kol sökecek. Elim kaydı.
Alınmıyor ya. Yok gel gel.
Bunlar kolay açılıyor.
Dur dur şöyle birden çekeceğiz. Kolu kırmadan. Kolu kırarsak açamayız.
Kol çek.
Tamam.
Yürü yürü amına koyayım. Versene. Şimdi bir üst kata çıkıyoruz arkadaşlar.
Bak burayı kapıyı kırmışlar. Şşt beyler, üşüdük, üşüdüyseniz battaniye falan da var.
Böyle olayları bir tek benim yaşadığım plajlarda olur sanıyordum. Burada da varmış. Lastiğin içine beton doldurmuşlar. Anten takmışlar. <laughs> Bizim plajın orada hep böyle yaparız. Lastiğe beton doldururuz.
Çok caddedeyiz lan.
Tamam girelim içeri.
Burada ne var?
Yok yok.
Bu ne ya? Altın folyeli.
Emre bir gelsene.
Geldim.
Arkadaşlar burası şey, korku filmlerinde oluyor yani böyle duvarın arkasında bir tane daha yer oluyor, oda gibi. Öyle bir yer. Çok ürpertici gerçekten.
O delikten bir şey bakıyordu.
Aa kedi lan kedi.
Kedi değil mi?
Beyler Almanya'da da kedi görmek çok zor ihtimal.
Kedi olduğunu nereden biliyorsun?
Kedi gördüm kafasını.
Evet.
Şey oğlum bu kapalı lan. Dur bir iteyim mi? Vaa. Oğlum.
Kedi orada mı?
Bir tek kedi mi başka bir şey de mi var bunun? Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Geceleri kedilerin içine şeytan veya cin girer mi?
Ben de korktum amına koyayım.
Allah.
Kedi mi geliyor oğlum?
Kedi kedi.
Birden sıçradı koyayım.
Kedi kedi.
Çocuğu. Gel lan buraya.
Kedi nereye gitti lan?
Ne bileyim yok oldu o. Ödümü kopardı.
Hamsi burada. Nasıl açık böyle?
Oradan geçer o. Yüzde yüz geçer.
Kedi nereye gitti lan? Kedi var burada.
Kedi her yerden geçer kanka.
Şurada bir yerin arkasına girmiştir.
Yüzde yüz.
Beyler. Burası da filmlerdeki çatı katı oluyor ya yine aynı şekilde korku filmlerinde. İşte bir tane ruhani şeytani varlık oluyor çatıda. Öyle bir yer. Şunu bir göstersene Emre. Şöyle bir kütle var arkadaşlar. Eski bir ağırlık mantık ne bilmiyorum. O kileri açamayız değil mi hiçbir türlü?
Evet. Yok.
Arkadaşlar şimdi Emre ile Samet bizi burada bekleyecek. Biz de Mustafa ile arabaya gidiyoruz. Takım çantasını alacağız. Orada eşyalar var. Burayı açabilirsek açmayı deneyeceğiz. Videoyu donduruyoruz. Gelince başlatacağız. Arkadaşlar Mustafa ile arabaya gittik. Aletleri aldık burada. Şimdi açmayı deneyeceğiz kasayı. Şey kapıyı kasayı. Amına kasa aça aça artık alıştık. Samet sen bunu bir tut ben bir deneyeyim. Sonra siz deneyin. Değişmeli deneyelim.
Ben...
Emre çek şimdi.
Aynen, aynen.
Başka zaten var mı?
Hmm.
Çekeceksin onu.
İki tane çekiç olsa çiçek olurdu.
Samet'e bak. Sanki yirmi senelik hırsız.
Onu şeyden öğrenmiştim. Ee, wie heißt der? Willi.
Ya ben de Veli'den öğrendim.
Musti. Kanka şunu sen tutsana. Bu bayağı uğraşman lazım biraz.
Öyle de ne? Aynen.
Nerede?
Şey yapacaksın. Alet misin?
Bir feneri versene. Şurada bir alet var mı? Aha, açtım.
Aha vallahi. Tamam tamam bas. Vay a**ım, nasıl açtık be?
Evet.
Vay be.
Evet arkadaşlar. yirmi dakika uğraştık, açtık kapıyı. Bakalım değecek mi? Buradan başlayalım. Burada bir küvet var arkadaşlar. Bir şeye yaramaz. Çok pis bir koku var lan. Bu kapı ne? Kaç senedir açılmıyor acaba? Burada hiçbir şey yok. Oha bu ne lan, kapıya bak. Gel gel. Arkadaşlar vallahi hiçbir şey bilmiyoruz, indik buraya. Bu kapıyı bulduk. Burası bunker olabilir yani şey, sığınak. Oha! Kapının kalınlığına bak lan. Oğlum şu kapıya bak kanka. Burada var ya önemli bir şey olabilir, gel.
Ben ben tutayım siz geçin.
Bismillah. Baksana oğlum, şey filmlerdeki gibi arkadan böyle tık tık olup kapatıyorlar ya.
Şunun bir dakika. Kapı üstümüze kapanmasın diye eldivenini alacağım.
Beyler burada şey mi var lan? Acaba insan cesedi falan mı var bunların içinde bunun?
Şey bunu deneyebiliriz lan. Çıkarsana bir onu.
Bunlar ne olabilir arkadaşlar? Patlayıcı madde olur mu?
Şey bu, Erdgas.
Ha aynen.
Bu soba için e, içi gaz dolu.
O ne? Okey.
Onun için şey de var zaten.
Buradan çıkalım, patlayabilir.
Aynen.
Gel şunu alalım.
Dur ben alayım, eldiven var zaten.
Al o zaman.
Samet.
Dolu bu lan. Emin ol dolu diyelim. Yürü lan.
Kesin çalışıyordur lan.
Oğlum Hüsnü şunu bir çeksene. Bu kadar kapı yapmışlar. İçeride sadece gaz gaz şeyi var yani, evin ısıtma için gazı var.
Adam
Başka hiçbir şey yok.
çıkmasın içinden galiba bir şey ya.
Çıkmadan işte bir şey.
Kaçtan kalma ya? Milattan mı kalma?
Amına koyayım.
Bu ne eski lan?
Ne sevinmiştim a**ım be.
Ne üstüme sıkma lan, bir de bir şey çıkacak üstüme gelecek ama.
Ne giderim var ya.
Düğme, düğme gibi bir şey var. Achso, bu anahtarla mı çalışıyor yoksa?
Nein oğlum. Hangi Feuerwehr tanıtır?
Bu ne için o zaman?
Doğru ya lan, ne anahtarı? Birden açman lazım daha bir şey olursa.
Bu boş lan. Bu.
Şöyle bir pompa tıkanınca açmak için, çok eski. Şurada su eşi aletleri var. Musluk aletleri çeşme.
Şimdi birden çalışır aynen.
Şu kadar uğraştık kapıyla, olan olaya bak.
Emre şuraya gelsene.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir videonun daha sonuna geldik. Bura biraz daha e, diğer iki tarafa göre daha kötü bir yerdi. Yani biraz daha boştu. Çünkü en son girdiğimiz villa beklentileri çok yüksekte tutuyor hep. Çelik kasalar, laptoplar falan, paralar, pullar, o kağıtlar falan. İnsanların beklentisini çok yüksekte tuttu. Ama e, burası da güzel. Yani biz e, burayı gezerken keyif aldık ekip olarak. E, biz böyle şeyleri zaten ekip olarak seviyoruz. Biraz daha böyle paranormal olaylar giriyor işin içine. Birbirimizi ürpertiyoruz. Bazen de gerçekten başımıza böyle şeyler geliyor. Mesela demin yukarı çıktığımda kedi fırladı ya, orada çok ürperdim. Ben belki başka bir şey de olabilirdi, bilemeyiz. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni içerikler için takipte ve beklemede kalın. Hoşça kalın.